Yaptım.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birbirinden ilginç ve eğlenceli deneyler yapacağız. İlk olarak su dolu poşete kalem batırma deneyini göstermek istiyoruz. İpek, hazır mısın?
Evet açıyor.
O halde başlayalım.
Başlayalım.
<laughs> Başlayalım. Bu deneyi yapmak için nelere ihtiyacımız var İpek?
Çilem boyama şu.
Evet, İpek de anlattı. Birkaç kalem, gıda boyası, su ve kilitli poşet.
Evet. Evet.
İpek, bize kilitli poşeti gösterir misin?
Bu da.
Evet, kilitli poşetimiz de hazır. O halde başlayabiliriz.
Başlayalım.
Başlayalım. Poşetimizin ağzını açar mısın İpek?
Tamam açıyorum.
Evet, İpek poşetimizin ağzını açıyor.
Aç aç açtım.
Ve şimdi bu poşetin içerisine biz önce su bırakacağız.
Su koyalım.
Tut bakalım.
Ben açıyorum.
Evet, aynen öyle. Sıkı sıkı tut ama, tamam mı?
Tamam.
Evet. Suyumuzu koyduk. Ama sanki biraz daha su bırakmalıyız İpek. Evet çocuklar, poşetimizi suyla doldurduk. Şimdi deneyimizin en eğlenceli, en keyifli kısmına geldi. Bu poşetteki suya birkaç damla gıda boyası ilave edeceğiz. Hadi bunu da deneyelim.
Az koyalım.
Evet. Az koyalım diyor İpek. Bir, iki, sanırım yeterli. Wow, İpek çok güzel görünüyor.
Biraz kapak.
Kırmızı boya nasıl da dağılıyor suyun içerisinde.
Kapak. Kapak içine.
Tamam, kapatacağız. Şöyle biraz karıştıralım, karıştıralım. İpek, bence bir iki damla daha damlatalım. Bir, iki, üç doldu. Tamam, harika. Şimdi şöyle biraz karıştıralım, karıştıralım. Çok keyifli.
Ay kapatacağım, dur dur.
Evet, şimdi kapatalım ağzını.
Kapatalım.
Evet çocuklar, kilitli poşetimizin ağzını kapattık. İçerisinde kırmızı su bir o tarafa bir bu tarafa gidiyor. İpek çok keyifli, bunu eğlenerek yapıyor. Şimdi deneyimizin ikinci aşamasına geldik. Bu aşamada çok ilginç ve keyifli çocuklar. Deneyimizi yapmaya hızla devam ediyoruz. Şimdi de en keyifli aşamasına geldi sıra. Su dolu poşetimize kalemleri batıracağız. Hadi başlayalım İpek.
Evet başlayalım.
İlk kalemimi aldım. Su dolu poşetime şöyle bir batırıyorum. Ama hiçbir şey olmuyor.
Bak bu.
Harika bir şey bu. Bir damlacık su bile damlamadı poşetten.
Bu da. Bu da kalmış.
Evet, bir kalem daha alalım İpek. Şöyle.
Çok çok ısırı yap.
Evet, bir tane daha batıralım. Evet, İpek diyor ki hızlıca yap. Hadi bakalım öyle yapalım. Hızlıca kalemimizi şöyle bir batıralım.
Ay
Evet, alkış zamanı. Harika bir şey. Bir damlacık bile su damlamadı.
Bak bu da kalmıyor.
Evet, bir tane daha ver bana.
Bak bunlar kalıyor, bunlar.
Bunu da şöyle bir aşağıdan deneyelim İpek.
Bir tane daha vereyim. Ah.
Wow, harika. Çok güzel bir şey bu.
<laughs>
İpek bir kalem daha verdi. Bunu da deneyelim. Hadi bakalım. Oho, hala bir damlacık su bile damlamadı. Harika bir şey. Hadi son olarak onu da deneyelim İpek. Bunu da şöyle hızlıca yap diyor ama hızlıca yapmamıza gerek yok.
O şimdi kayıp.
Böyle de yaparsak yeterli oluyor İpek. Evet, şimdi ne yapalım biliyor musun? Bence bu kadar kalem yeterli İpek. Bunları sırayla çıkaralım. Hayır dur, acele etme. Dur bakalım. Kasemizi alalım. Onun içerisine yerleştirelim. Sırayla çekiyoruz. Hadi İpek, sen de yardım etmelisin. Hadi bakalım. Oho, harika, süper bir şey bu. Her taraftan sular fışkırıyor. Hadi son kalemimizi de sen çek İpek. Wow, süper bir şey bu. Çok keyifli çocuklar, siz de yapmalısınız bunu. Biz çok eğleniyoruz. Sular her yerden fışkırıyor torbadan. <laughs> Süper. Evet, harikasın İpek. Evet çocuklar, şimdi de çok eğlenceli, çok ilginç bir deneyimiz var sırada. Dans eden mısırlar. Ama bu mısırların dans etmesi için soda ve mısıra ihtiyacımız var. İpek, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım. Önce sodamızın ağzını açalım. Evet İpek, hadi bakalım. Sodayı bardağa bırakabilirsin. Seni heyecanla bekliyoruz. <laughs> Evet. Wow. Sodamızı bardağa bıraktık. Evet, hepsini bırakmalısın. Hepsini. Hepsini bırak. Harikasın. Şimdi de sıra mısırların dans etmesini görmeye geldi. Evet. İçine. Oh, wow. Harikasın İpek. Mısırlar nasıl dans ediyor sodanın içerisinde. Daha fazla bırakmalısın. Hadi biraz daha bırak mısır. Hadi bekliyoruz. Wow, çok güzel. Mısırlar aşağı yukarı aşağı yukarı Çılgınca dans ediyorlar. Evet İpek, biraz daha bırakabilirsin. Ho, çok güzel. Harikasın İpek. Hadi biraz daha bırak. Çok güzel. Süper bir deney oldu İpek bu. Geri kalanını da şöyle boşaltalım. Wow, süper. Çılgınca dans ediyor mısırlar. Yine başardın İpek. Harikasın.
İçinde şeyler var.
Evet çocuklar, bize abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.